Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni premium sandık ne zaman geliyor bundan bahsedeceğim. Geliş tarihini söyleyeceğim. Aynı zamanda yeni premium sandık sınıfları ne, hangi yükseltilebilir geliyor bundan bahsedeceğim. Premium sandık nasıl kazanır kasılır bundan da bahsedeceğim ve aynı zamanda hesabımda gün ilklerini açacağım. E, yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayan da bir zil var. Zili tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz ya da aradığınız şeyin başına da sonuna Mexaniki yazı yazarak da içeriklerime ulaşabilirsiniz. Günlük videosu kırmızı kristal kasma taktiği kanala gösterebilirsiniz. Premium sandık kasabileceğimiz ilk etkinlik Quest Treasure. Buradan bir adet bedava premium sandık alabiliyoruz. E, etkinlik boyunca bir defa alma hakkımız var. Bu arada bu Quest Treasure e, nedir? Tümünü al etkinliği ne işe yarıyor? Bu konu hakkında da video paylaştım. Kanalda göz atmanız yeterli. E, premium sandık kasabileceğimiz bir diğer etkinlik hazineler kısmı. Günlük beş adet parça alma hakkımız var. Gümüş parçacıkla beş parça zaten bir sandık kuponu yapıyor. Premium sandık kazanabileceğimiz bir diğer etkinlik ise galeri kısmı. Galerideki ilerlemeyi sağlayarak yirmi bölü yirmi olduğunuzda örneğin A iki Royal Pass kısmında premium sandık kazanabiliyorsunuz. Ya da bazı başarım görevlerinde premium sandık kupon parçacığı veriliyor. Birçok etkinlikten sandık ya da sandık parçacığı kazanmak mümkün. Peki premium sandık ne zaman geliyor? Yükseltilebilir silah deseni ne olacak? Aynı zamanda içeriğinde neler var? Gelin hep beraber atölyede bunu da inceleyelim. Premium sandığın içeriği belli değil. Yükseltilebilir silah sızıntısı var. Yükseltilebilir silah sızıntısı ise büyülü bal kabağı Scarlet. yedi seviye bir silah deseni. Zaten bildiğiniz üzere iki nokta sekiz ile birlikte zombi teması oyuna tekrardan geliyor. Premium sandıkta büyük ihtimalle bundan esinlenerek büyülü bal kabağı Scarlet'i getiriyor. Ee, büyülü bal kabağı Scarlet'i ben başka bir sandıktan almıştım. Ee, ben de bir seviye yükseltmemiştim. E, premium sandık on iki Eylül'de oyuna eklenecek. E, özel öldürme efekti bu şekilde gözüküyor. Gelişmiş sureti bu şekilde. Ölüm duyurusu bayağı iyi. Sonuç emojisi ondan güzel. Son görünüşü de mükemmel. Yani bayağı güzel. Ama şöyle bir gerçek var. Ben Scarlet kullanmıyorum. Yağma sandığı da bu şekilde gözüküyor. Ben M dördü fullledim. Full M dörtçüyüm. E, yakın fight'ta da ya A S otuz iki ya da e, M yedi yüz altmış iki alıyorum. Onun haricinde keskin nişancıymış, Scarlet'iymiş onları falan kullanmıyorum. Hele şu aldım ama hiçbir şekilde kullanmıyorum. Siz hangi silah desenlerini seviyorsunuz? Hangi silahları kullanıyorsunuz ve kaç premium sandığınız var? Yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi envanter kısmına geçiş yapalım. Bende kaç premium sandık varmış? elli altı adet var. Şimdi parçaları da birleştirelim. Bakalım toplamda kaç yapacak? Birleştir.
Totalde elli sekiz yaptı. Daha da biriktireceğim. Siz de biriktirmeyi ihmal etmeyin. E, artık garanti ödüllerde yükseltilebilir silahlar gelecek. E, bu seferki yükseltilebilir silahın büyülü balkabağı Scarlet olacağı gözüküyor. Oyun değişik yapma hakkını gizli tutar. Siz hangi silah desenlerinin gelmesini istersiniz? Yorumlar kısmında görüşünüzü belirtin. Şimdi hesabımda günün ilklerini açacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.